Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüş yapacağız. Evet. Şimdi abi, buradan yine bir ulusa gideceğiz. Yani yine bir ulusa denk düştü işimiz. Oraya doğru yol yapacağız. Yol gideceğiz. Ama bu sefer farklı bir güzergahtan gideyim dedim. Yine aynı güzergah olmasın. Farklı bir güzergah, farklı bir rota. Yani umarım hani bir rota seçtik de bakalım ne kadar doğru olacağını göreceğiz seçtiğimiz rotanın. Yani birazcık sıkıntı yaşayabilir miyim? Seçtiğim güzergahta yaşayabilirim gibi geliyor. Ama öğlen saatleri şu anda. Saat kaç? 1. Saatimiz 1. Yani bu saatte de çok trafik olacağını düşünmüyorum kendimce. Ondan dolayı da burayı kullanmak istedim. İşte gidesim yok oraya da. Mecbur gitmek zorundayım. Böyle canı gönülden gitmek istemiyorum. Ama hava güzel. Yandı. Güzel bir sürüş olacak. Hava güzel dedim ama gene bir eldivenimi taktım. Takmasam olur muydu? Olabilirdi belki. Takmasam da olabilirdi ama çok da üşümek istemedim mesela. Kar maske takmadım. Beremi taktım ama kesinlikle. Aa, beresiz olmuyor yani bu. Beresiz olması için yaz olması lazım havanın. Yani en azından benim için öyle. Sol sinyal. Temiz. Temiz arkamız. Sağ taraf motorcu geliyor. Ondan sonra temiz. Öyle kendi kendine süzüle süzüle insin abi.
Evet, bayağı iyi. Burada yeşil bak. Şu aşağısı da yeşil. Hadi daha hızlı. Heh. Evet. Ya iki tane dolmuş durmuş muhabbet ediyor ya şurada. Abi bir değişik insanlarsınız ya. Şunlardan bir sıyrılalım biz abi. Tamam. Şimdi buradan sola döneceğim. Hipodromdan dümdüz gideceğim. Hipodrom Caddesi'nden gelme. Abi işte bak. Gene diyorum, gene diyorum. Herkes beklerken sen bu alette beklemiyorsun trafiği. Geliyorsun en önde de bekleyeceksin beklediğin yerde. Bu sıraya, bu kuyruğa girmeyeceksin. Buradan sol yapacağız. Şu ışığı bir yakalayayım da ilk ben göreyim. Hadi. Yandı. O değişik ya bunlar. Hepsi bir değişik ya. La abicim daha yeni sarı yanmaya başlayınca kornaya basıyorlar. Evet. Dolmuşçu basıyor bir de kornaya. La sen bekletiyorsun ya herkesi zaten. Çok enteresan bir yer ya bu ülke. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz abi Hipodrom'a doğru. Kayıtta mıyız? Yes, kayıttayız. Sorun sıkıntı yok. Büyük ihtimal çok sürmeyecek şimdi. Aksilik olmazsa bir 15 dakikaya varırım gibi geliyor oraya.
Evet. <laughs> Karşı şeritte dolmuşuyor, taksici abi geliyor. Herkes gergin ya. Neyse. Ramazan ayındayız. Belki de ondandır. Ona verelim. Gerginliği. Ah. Oraya kadar iyi geldik ya. Şu taraf bir sıkıntıya sokabilir bizi. Buradan da bir şekilde sıyrılırız gibi hissediyorum. Buradan duralım. Ha, şurada boşluğu değerlendirelim şimdi. Tamam. Tamamdır. Hoppala. Bir burası sıkıntı yapardı. Burayı da atlattık. Gerçi burası yoğun trafikte daha çok işime gelir kullanmak. Çünkü abi kimse hareket edemeyeceği için ben daha rahat hareket edeceğim burada. Ya işte scooter'ın hızı bir yüksek olsa, böyle 45-50 kilometre böyle saat hızlara çıkan bir alet olsa altında rahat rahat sıyrılabilirim. Ya işte aslında baktığınız zaman kendi scooter'ımdan şu anda gayet memnunum. Memnun olmadığım tek şey trafiğe ayak uyduramamam. O biraz can sıkıcı. Sadece o can sıkıcı. Başka bir şey yok. Şuradan da geçelim. Tamam. Bak abi. Sorun, bir sıkıntı yok şu anda. Hızımız da sabit. 32 ile gidiyoruz. Şu hoş olmadı. Heh. İşte her tarafa kesinlikle bisiklet yolu yapılmalı ya.
Ama cidden şart artık. Ama böyle yalandan olmayacak böyle. Eryaman'daki gibi olacak. Batıkent'teki gibi olacak. Böyle kapatacaksın. Böyle küçük bir set inşa edeceksin. Böyle kaldırım yüksekliğinde o araya yapacaksın. Öyle yapsan da buradan geçerler, arabaları park ederler, yaparlar yani bir şekilde. Hani onu engellemek için en iyisi o şekilde bir set yapmak bence. Şuradan geçelim. At. Şuradan bir de karşıya geçeceğiz. Şundan sonra geçeceğim mecbur ya. Geç la amca. Heh. Debriyaja çok bastın abla, amca. Baskıyı sıyırdım durduk yere. Yarım debriyaj yapma. Tamamdır. Evet abi. Sol sinyal. Ne kadar görüyorlarsa diyelim. Allah bayağı da yolu geldik ya. Şarjımızdan hala eksilme olmadı ki maksimum hız modundayız. O konu güzel. Mutlu oldum o konuda. Bir azalma yaşamadı. Hava da bir herhalde 9-10 derece şu anda. Yükseliyor artık havalar ya. Sıcaklıklarımız 15-20 derece aralıklarına gelecekler bu gidişle. Önümüzdeki 3-5 gün sonra diye tahmin ediyorum. Tabii siz bunu izledikten, siz bunu <laughs> büyük ihtimal bir hafta sonra falan izlersiniz. Çünkü ben bildiğiniz üzere bir uzun video, iki shorts video yüklüyorum. Aralıklarım bu şekilde. Aa, hiç güven vermedi. Hiç geçmeyeyim dedim oradan. İyi ki de geçmedim. Yani yoksa başımız ağrıyacaktı. Neyse abi.
Evet, bu duracak. Şuradan bir şey çıkmıyor. Gölge yok. Güzel. Evet, çıktı bu. Şurayı iyiymiş bak. Buradan gideyim. Ya işte abi bu aletin güzelliği bu yani. Her tarafa zıp zıp girip çıkabiliyorsunuz. Tabii şimdi bazıları çıkar gene. Yok siz böylesiniz. Yok siz şöylesiniz. Yok araya giriyorsunuz. Onu yapıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Hele ki en sevdiğim, sizin trafiğe çıkmanız da yasal değil diye konuşuyorlar ya. Bayılıyorum öyle tiplere. Harikasınız diyorum ya. Abiciğim. Bunu anlattık, defalarca anlattık bak size. Abi anlamıyorsunuz. Ya da anlıyorsunuz, işinize gelmiyor sizin. Çok değik, çok, çok değik diyorum. Çok değişik hareketleriniz var. Enteresan enteresan işler yapıyorsunuz. Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Yasal, yasak olur mu ya? Yasak olsa bu kadar kiralama, bu kadar kiralık skuterlar var o tarafta. Millet kiralayıp biniyor. Her taraftalar. Herkesin gözü önündeler. Onu geç. Ülkede herkes kullanıyor. Buna alışın artık. Lütfen bakın ne kadar sakin söylüyorum artık. Kabullendim çünkü. Çünkü bu muhabbet bitmeyecek. Ha? Olmuşçu seni şuradan geçsem ben. Bence geçebilirim. Buradan bir şey çıkmıyor. Güzel, devam. Şuradan da bir sol yapacağız abi.
Aa, hepsi de yeşil ha. Yaya yol verelim geçsin. Gerçi benim vermeme gerek kalmadan <laughs> kendi geçti ya. Allah'a bu uzun zaman sonra eziyet olmadan bir sürüş yapıyorum kendime ya. Hakikaten güzel bir şeymiş. Yani eziyetsiz bir sürüş. Bu havalar iyiymiş ya. Vallahi özlemişim bu havaları. O soğuklarda neydi? Onu geçir, eldiven, kar maskesi, kapat boynunu, koca mont. Gerçi mont gene var mesela, şu anda sıcakladım montun içinde. Onu yok ki yok, gene üşüyordum, gene üşüyordum. Ay şimdi püfür püfür bak. Çok güzel. Gayet memnunum halimden. Yani bu bir 20 derecelerde olsa daha güzel olacak. Zaten 25-30 derecelerde efsane olacak. <laughs> Nasıl geçti bunlar şimdi? <laughs> Ay. Ya kamera açısından anlamadınız bir şey büyük ihtimal. Geniş açıyla çekiyorum da. Çok iyiydi ama ya. Siz anlamadınız bir şey. Allah'a çok iyiydi. Evet. Gene geldik bak. Her taraf polis kaynıyor bak. Şu solda iki tane trafikçi var, iki ekip var. Şu ortada bir Yunus polisi var. Ortada kocaman direk var hareketli. Mobese direkleri var. Ve hala diyorsunuz ki senin trafiğe çıkman yasal mı? Lan yasal olmasa beni tutarlar mı burada? Bir düşünün ya. Bak buraya üçüncü gidişim bu yani böyle. Bir de gideceğim 4 olacak. Lütfen. Lütfen. Neyse ben burada içeriğimi sonlandırayım zaten. Yakınım, hiç uğraşmayayım boş yere. Neyse abi, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir anda kapanış oldu ama kusura bakmayın. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.